Efendim.
Kanarya yorgun görünüyorsun. Nasıl geçti balayınız?
Fena sayılmaz Ergun Bey.
Oo, kendi elleriyle kekler yapmış gelin hanım maşallah.
Yaptık Ergun Bey. Buyurun. Bakalım beğenecek misiniz?
Eline sağlık kızım. Düşünmüşsün bizi, yapmışsın. Niye beğenmeyelim? Abbas, Şevket Beylerim mi onlar?
Onların müdürüm affedersin.
Ha dur yardım edeyim, dökersin falan.
Tövbe, niye dökeyim müdürüm affedersin?
Gel.
Başladı yine yağcılığa.
Oo, bunlar da böyle Abbas Efendi.
Gelin hanımın ikramı efendim. Kendi elleriyle yapmış.
Aferin be.
Elinden geliyor bu işler efendim maşallah.
Teşekkür ederiz söyle.
Afiyet olsun efendim.
Mahcup etti kız bizi vallahi.
Biz de yarın alırız bir
Cem Bey gelmedi efendim.
Gelecek. Özge'yle kızı Nimet Hanımlara götür.
Aman bir tatsızlık olmasın.
Sağ ol Abbas Efendi.
Sen sağ ol babam affedersin, afiyet olsun.
Hadi Abbas sallama. Özel konuşuyorlar.
Sallanan yok müdürüm affedersin, tövbe.
Bizim özel mezel bir şey konuştuğumuz yok Ergun, iş konuşuyoruz hadi.
Afiyet olsun efendim. Bana bak, sen niye sesini yükseltiyorsun patronun yanında?
Sen de öyle cıvık cıvık konuşma affedersin onların yanında, tamam mı?
Yürü hadi yürü işin başına.
Sizi bekliyoruz Ergun Bey.
Başlamadınız mı daha?
Olur mu Ergun Bey? Bizim ikramımız.
Teşekkür ederim Levent.
Nasıl?
Enfes valla. Eline sağlık kızım. Ne marifetliymişsin sen.
Afiyet olsun. Yine yaparım.
Patronlar teşekkür etti. Bana bak, sen kilo alırsın bu gidişle. Benim gibi olursun, dikkat et.
Aman Ergun Bey, aldık bile zaten.
Çocuklar ağzın tadını kaçırma, şirketin durumu çok kötü. Birkaç ay daha böyle giderse kapıya kilidi vuracağız.
Yapmayın Ergun Bey. O kadar mı kötü?
Berbat kızım. Bülent de görüyor durumu. Söylemiyor mu sana? Şevket Bey'le Şükrü Bey bize belli etmiyor ama arpacık kumusu gibi düşünüyorlar ne yapacaklarını.
Eyvah! Bizdeki şansa bak. Tam evlendik. Taksitler falan ne olacak Bülent?
Kötü vallahi.
Ne olacak kızım? Açarız artık birer tane işport tezgahı.
Boğazıma dizdiniz şunu Ergun Bey, aşk olsun.
Ne yapacaksın kızım? Bütün dünya sarsılıyor bu ekonomik krizle. Benden duymuş olmayın ama çocuklar. Bülent Hazretleri de karısından boşanıyormuş.
Yazıyorsunuz yine Ergun Bey.
Vallahi tahta kafa yüzünden. Özge Hanım da annesini bırakamıyor. Ne yapsın? Vermişler dilekçeyi mahkemeye.
Yazık.
Oo efendim maşallah. Aman da kim gelmiş şirketimize, kim gelmiş buyursunlar.
Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk. Siz de başladınız mı bugün?
Başladık Cem Bey.
Tebrik ederim tekrar.
Teşekkür ederiz.
Su, tanıdın mı gelin ablayı bak?
O da olacak inşallah efendim, telli duvaklı. Hem anneden almış hem babadan vallahi. <laughs> Gel bacım, gel babacığım amcana, gel, gel.
Yabanidir o biraz Ergun Bey. Su, sevdi amca kızım seni.
Gel bacım gel. Hay Allah, ben ne yaptım?
Su, sen mi geldin kızım? Niye ağlıyor ya?
Korkuttu müdürüm affedersin böyle cıvık cıvık konuşup da.
Ağlamaz o, ağlamaz. Gel bakayım amca dedene. Çıkaralım şu üstündekileri de.
Aferin be Şükrü, anlıyorsun sen bu işlerden.
Anlarız biraz abi. Kek de verecek Abbas amcası şimdi ona.
Oğlum niye bırakmadın çocuğu anasının yanına?
Bırakmam baba ben çocuğumu o öküzün yanında.
Kim o öküz, tahta kafa mı?
Tahta başı parçalansın affedersin cıvık.
Vah efendim vah. Nasıl üzülüyorum bilseniz. Aile saadeti sizi yıklar sizin de. Şu çocuk annesini büyüyecek şimdi.
Neler söylüyorsun sen Ergun? Hasta mısın sen? Yürüyün ya.
Sen nasıl benim damadıma selam vermezsin tahta kafa?
Vermem Nimet, kusura bakma. Öyle herkesin içinde yakama yapışan adama selam vermem ben.
Öyle mi? Ben senin yüzünden torunumu mu göremeyeceğim tahta kafa?
Benimle böyle konuşamazsın kızının yanında Nimet. Ne oluyor öyle tahta kafa tahta kafa?
Kızım senin ne olduğunu bilmiyor mu tahta kafa? Söylüyorum hadi bakalım. Sana ne oluyor? Ne bu havalar?
Anne Allah aşkına tamam. Cem de gitti, tartışmayın artık.
Sen şu kıza dua et. Geçmiş karşıma, elleri de cebinde.
Ne yapacaksın Nimet o kız olmasa?
Raşit, daha fazla küstahlaşma bak. Kaldırma beni yerimden.
Kalk bakalım ne olacaksa.
Ne dedin ne?
Anne lütfen hatırım için. Bak şuraya geldiğime pişman etme beni. Raşit Bey siz de konuşmadan duramaz mısınız biraz?
Duramaz Allah'ın cezası. Başladı yine aile içinde provokasyonlara.
Ben hakikatleri konuşuyorum Nimet, provokasyon değil. Senin damadın da haddini bilsin biraz.
Ne yaptı size damadı Raşit Bey?
Daha ne yapacak? Boğazıma sarıldı eşkıya.
Sensin eşkıya! Allah'ın cezası!
Anne!
Sen yine azdın ha!
Ne yapıyorsun
Anne yapma!
Hadi yap bakalım ne yapacaksan!
Nimet? Nimet!
Anne yapma dur!
Nimet!
Anne!
Bu ne birader?
Ne canım abicim? Bakayım tak. Ha o mu?
15 ton.
15 ton ıspanak canım abicim.
Bu da mı cız internetten?
Cız canım abicim.
Kafam biraz dağınık, kusura bakma.
Dağınık belli oluyor. Lahanayı soruyoruz, pırasa diyorsun. Vatandaş hesap alıyor burada birader, şeffaf olarak.
Aynen şeffaf canım abicim. Tak soracaksın, tak cevabı kardeşinde.
Ha işte öyle, tak tak.
Tak canım abicim. Aslı'ya kafam bozuluyor. Bir manken okuluna yazdırdık da.
Bırak şimdi manken okulunu birader. Vatandaşın canını sıkma. Şu hesabımızı görelim, sonra konuşuruz bunları.
Görelim canım abicim. Nerede kalmıştık? Hepsi kayıtlı. Tarihi, adedi, fiyatı, miktarıyla.
Bazıları uçmuş birader.
Uçmuşum canım abicim. İmkansız, nereye uçar? Hepsi bilgisayarda kayıtlı burada. Olur mu öyle şey?
Cız internetten. Bak şuraya. 11. ayın 7'si, 8'i, 14'ü, 16'sı. Ne yazıyor orada?
Ne yazıyor canım abicim?
Hop! Nereye bakıyorsun birader? Gözlerin birden şaşım oldu. Bak şuraya.
Ha oraya.
Ha, sıkma vatandaşın canını. Ok şurayı. Ne yazıyor orada?
Kereviz 2 ton canım abicim.
Öyle bir şey yok.
Yok canım abicim. Hakikaten olmaması lazım.
Kim geçmiş bunu zimmete?
Allah Allah. Hayret bir şey vallahi. Kim geçmiş canım abicim?
Kıvırma birader. CIA karışmıyor. Kerevizde de herhalde. Cız. Şurada efendi gibi hesap yapıyoruz. Vatandaşın canını sıkma. Net açık cevaplar ver sorularıma. Yakarım.
Net ve açık canım abicim. Özür dilerim, buyur emret tak.
Ha işte öyle. Tak tak. Bu tarihlerde kerevizden geçmişsin vatandaşın ırzına. Cız. İkişer ton.
Bir yanlışlık olacak canım abicim. Vallahi haberim yok.
Yemin etme birader. Çarpılırsın. Bunlar ne?
Ne abicim o?
Kabak kabak.
Ha kabak canım abicim tak.
11. ayın 13, 15, 17, 22'sinde kabaktan da geçmişsin vatandaşın ırzına cız.
Vallahi bilinçli değil canım abicim. Dalgınlıktan. Nasıl sıkılıyorum şu Aslı'nın içine. Serpil'i yolladım, sildirdim kaydını bugün.
Birader kes tıraşı yemezler. Kabağın hesabını ver. Sonra konuşuruz bunları, oyarım.
Özür dilerim canım abicim. Veremeyeceğim hesabım yok çok şükür. Tak, kabak mı demiştin canım abicim?
Birader bak, çalıyorsun, sesimizi çıkarmıyoruz tamam mı? Bundan sonra sana %5 komisyon. Geçme, oyar.
Tamam canım abicim. Allah bereket versin, daha ne olacak?
Ha ona göre. Sınır %5. Geçersen oyulursun.
Sağ ol canım abicim.